Neyse götürdüğümde dükkana, dükkanın içi leş götürüyordu. Yani hamam böcekleri olsun, yattığı yer çok pisti, kimse bakmıyor, kimsesiz gibi biriydi. Ee, hem dramatik hem benim için de güzel bir anı oldu sonu. Ee, ben Yozgat'ta yaşıyordum. Ee, bir beş altı yıl orada kaldım ondan sonra.
Yozgat'ta çocukluğunuzu mu Yozgat'ta geçirdiniz?
Yani ondan öncesine başka şehirlerde yaşıyordum ama ben Yozgatlıyım. Yozgat'ta bir beş altı yıl kaldım. Oradan sonra ben İstanbul'a geldim. İstanbul'da kiralık ev baktım. Ee, ben yirmi üç yaşında geldim.
Kaç yaşınıza geldiniz?
İstanbul'a yirmi üç yaşında geldim o sıra. Ee, kiralık ev baktım. Zor, e, burada kırk kanaat geçiniyordum. O sıralarda ben e, yine eşya bakıyordum kendime. O eşya arayışındayken bir tane sokakta bir engelli abi, hani böyle e, gözlükleri var falan. Ben engelli olduğunu ilk başta bilmiyordum ama yürüyemiyor belli, sağa solu göremiyor. Ondan sonra yardım etmek istedim.
Tanıdık tanıdık bir sima mı yoksa rastgele birisi mi?
Yok, rastgele birisi yani. Ondan sonra yani önünü görmedi öyle söyleyeyim. Ya, yardımcı olabileceğim bir şey var mı diye sordum. Ondan sonra beni bana evime şey dükkana kadar yardım edersen sevinirim dedi. Tamam dedim, dükkan neresi abi senin dedim. Sa- ben sen e, şu sokağa mokağa tarif etti. Ben de dört dört bilmiyorum, çevreye sorarak ben ona yardımcı oldum. Neyse götürdüğümde dükkana, dükkanın içi leş götürüyordu. Yani hamam böcekleri olsun, yattığı yer çok pisti, kimse bakmıyor, kimsesiz gibi biriydi.
Yani nasıl bir dükkan, hani ne dükkanıydı peki? Ne işle uğraşıyordu?
Boş bir dükkan yani, sokak arasında boş bir dükkan.
Ha, daha boş yani.
Aynen yani bir şey yok yani, yerde bir yatağı var, o da yatak denmez. Yani öyle bir yerde kalıyor. Neyse ben bu adamı tek bırakmak istemedim. Adam bana çay ikram etmek istedi tabii ama e, getirebilirsen diye ben yardım ettim. Çay içtik beraber, oturduk sohbet ettik. Geçmişinden bahsetti bana. Ondan sonra bayağı bir hikayesini dinledim yani. Çocukluğundan belli bana hayatını anlattı. Bana bunu anlatma sebebi de ben bir ders çıkartabileyim bu olaydan diye.
Peki size şey anlattı mı sakıncası yok söylemenizin? Hani nasıl kör olduğunu, doğuştan mı gelme, daha sonradan mı oldu?
Anlattı. Ya çok üzüldüm bak, ağladım hani, hani samimiyetime inanarak söyleyeyim. Şöyle söyleyeyim, e, baştan anlattı. Geçmişi temiz biri değil. Her türlü pis işlerde bulunmuş, yapmış, yaşamış, çok paralar geçmiş eline, varlıkla, varlığı görmüş, sonradan düşmüş bir insan. Öyle bir düşün. Ondan sonra bana anlatırken dedi ki Zekeriya ben e, bir gün yolda yürüyordum dedi. Ben bir alkol şişesine denk geldim. Tabii içinde alkol olduğunu bilmiyor. Ondan sonra şişeye e, ne, ne var ne yok diyor, poşeti yokluyorum diyor. Ondan sonra poşeti açtıktan sonra bakıyor içinde alkol. Bu da o zaman tam böyle parayı batırmış, tükenmiş o zamanları bunun. Ondan sonra neyse bu alkolü içiyor. O gün de bir takım şampiyon oldu, hatırlamıyorum ama o şampiyon olduğu gün bu alkolü içiyor. İçtiği gün ertesi gün hemen kör oluyor. Gö- gözleri görmüyor. Ondan sonra zaten ailesiyle arası da iyi değil.
E, çok kötü bir zaman geçirmiş eski zamanlardan dolayı. Artık ne annesi ne babası benim böyle bir evladım yok diyor. O derece düşün. Ondan sonra ne e, bunları anlatırken tabii bana e, evlenmiş, boşanmış olduğunu, her şeyini, bildiğin bütün hikayelerini anlatıyor. Ben bunları anlatınca ben bunlara üzüldüm.
Kötü bir hayat geçirmiş. Buradan izliyorsa kendisine geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz.
İyileşti çok şükür. Ona benden selam olsun. E, izliyorsa. Şöyle söyleyeyim. E, ben buna yardım etmek istedim. Benim de elimde avucumda bir şeyim yok. Allah biliyor. Ondan sonra ben elimden ne geliyorsa yardımcı oldum. Hastanedir, başka şeylerdir. Yapılan iyilik söylemez ama Allah affetsin. Ben burada gösteriş olsun diye bunu anlatmıyorum. Ee, örnek olsun diye yani. İyi niyet, e, kötü niyet arındırmıyorum. Neyse ben hastaneye bunu götürdüm. Biz beraber kafe kahvede otururken falan insanlar soruyor işte nereden, ben yardım istediğim zaman yer veriyorlar falan. O süreçte insanlarla da tanıştım. Yeni çevreler edindim. Sonra ben gittiğim dergaha götürdüm bu sefer adamı yardımcı olsunlar diye. Ben çünkü bana çok yardım ettiler. Ben o kadar yani Yozgat'tan buraya geldiğimde e, bir yıl iki yıl sonra ben bu dergaha baş, başladım yani sohbetlere katılmaya gittim. Kendimde de bir maneviyat olarak yükselme hissettim ben. Ve ben de bu adama vesile olabilirim belki düşüncesi vardı. Çünkü adam hala tam anlamıyla kendini düzeltmiş biri değil. Görmüyor ama yine o pis bu hatalara e, bulaşan biri. Bunu hani kendisi de söyledi bana. Ve ben de elimden geleceği yardımcı olmaya çalıştım. Ben de kendimi düzelttiğim için vesile olayım ben de. Ben de onun mükafatını inşallah alırım. Hem insan olarak hem de diğer tarafta alırım inşallah düşündüm. Vesile oldum. Dergaha götürdüm. Dergahtakiler Allah razı olsun dedi. İyi ki getirdin. Beraber menzile gittik. Adıyaman'a gittik. Yolculuk yaptık. Çok güzel bir abimiz. Çok büyük bir ilim sahibi birisi bu yapan, engelli olan kişi. Yani o ilmi, o Kur'an okuyabiliyor. İşte bir sürü nasihatler verebiliyor. Yani Peygamber Efendimizin hayatını dört dörtlük biliyor. Ama ilim biliyor, ilmi uygulamadığı için bu hatalara düşmüş. Ondan sonra e, ben de bunda o ışığı gördüm. Ben de kendimde öncelerinden böyle hatalarım vardı. E, duruma düşmüştüm, böyle bir kötü duruma. Ben de neyse vesile oldum. Ondan sonra vesile olduktan sonra e, ailesiyle bu sefer babasının yanına gitti, konuştu. Babası düzeldiğini gördü. Hastaneye gittiğimiz o süreçlerde gözünün yavaş yavaş iyileşmeye başladı. Ben orada çok mutlu oldum. Bana sarıldı. Hafif de olsa görebiliyor yani. Çok ne mutlu. O e, dükkana güzel bir temizlik yaptık. Elimizden geldiğince eşyalar dizdik. Ondan sonra e, bu zaman sürecinde e, ailesiyle barıştı. Ondan sonra ailesi de bana dua etti. Allah razı olsun. E, yani sonu güzel bitti. Çünkü hiçbir zaman barışacak bir yönü yokmuş. Bana kendisi anlattığı gibi ise. Hiçbir zaman barışacak şeyi yoktu. Evlatlıktan reddetmiş yani. Bırakmış bu aile. Yani diyordum nasıl bir ana baba böyle bir şey yapabilir? Ama gerçekten hani o sıralar illallah ettirmiş. Yani hepimizin başına bir gelebilir. Kimseyi kınamamak lazım. Ben de onun aynı anne babasından olabilirdim. Benim de aynı başıma böyle bir şey gelebilirdi. Bana da biri benim gibi biri böyle bir yardım etse ben ne mutlu olurdum. Ona he, yani her günümde dua ederdim. Her namazımda ona dua ederdim.
Yani şu an e, görüşemiyoruz. Taşındılar. Başka bir şehirdeler. Ama yine arada sırada arayıp soruyor halimi hatırımı. Maddi yönde destekçi olabilir miyim diye soruyor. Ben bunu sorması da yeter. Ben bir karşılık beklemeden yaptım. Allah rızası için yaptım. İnşallah kabul olur. Böyle.
Amin. Evet, çok güzel bir şey yapmışsınız. Teşekkür ediyoruz öncelikle. Bize röportaj verdiğiniz için bir, ikincisi abiye yardım ettiğiniz için.
Buradan ona çok bol bol selam söylüyorum. Ailesinin ellerinden öpüyorum.
Ee, burada kendi özgür iradenle, kendi rızanla bize röportaj verdin. Bunu yayınlamamızda bir sakınca var mı?
Yok, hayır, tabii ki yok. Yani sakıncası yok.
Yayınlayabiliriz değil mi?
Tabii ki.
Ee, son olarak kapanışa geçelim. Bizimle röportaj yaptığınız için öncelikle tekrardan teşekkür ediyorum. Ufak bir hediyemiz oluyor. Ee, kanalımızın hediyesi. Burada <laughs> rastgele zarflar var.
Gerek yok.
Yok tabii ki almanızı rica ederim kabul ederseniz eğer. Burada rastgele bir zarf var.
Tamam.
İstediğinizi çekin.
Teşekkür ederim. Sağ ol, teşekkür ederim.
Biz teşekkür ediyoruz. Sağ olun, iyi günler.